Merhaba arkadaşlar, Qüqürtdioksit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pimpon e, ya da masa tenisi, ülkeye karşı masa tenisi oynamamın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, sanırım Batı Avrupa'yı yapacağız. Bir önceki bölümde Doğu Avrupa'yı yapmıştık. Arkadaşlar e, hmm, videonun kapağındaki ülke ülke bayrağını doğru bilen herkese kalp atıyorum. O zaman e, başlayalım. Evet, ilk rakibimiz Avusturya. Pat. Pat. Güzel, bir sıfır. Çat. Ç ah be, bir bir. Pat. İşte bu. iki bir. Pat. üç bir. Hop. dört iki. Ve Avusturya'nın başkenti de Viyana'dır. Onu da söyleyeyim dedim. Ah be, beş üç. Tamam, altı dört. Pat, şöyle bir ters köşe. Ah be. Pat. Pat. Ah. Piu. Şimdi böyle yumuşak başladık, serte dönüyoruz hemen böyle. Yumuşak başladık. Sert, tam güzel. Yumuşak. Sert. Her zaman işe yarıyor. Ah be. Yumuşak. Sert. Güzel. Sıradaki rakibimiz Çekya. Başkenti Prag. Ee, o kadar. Şimdi kanalın adı e, Qüqürtdioksit ya. Ee, ve ondan önce tahta kazmaydı ama Kükürt dioksitten hemen önce tahta kazma değildi. Tahta kazmadan sonra adımı birkaç günlüğüne Çekoslovakya yapmıştım. Yani birkaç haftalığına. Sonradan işte e, Qüqürtdioksit yaptım ve Clash Royale şeyleri yapmaya başladım. Tabii Çekoslovakya yaptığımda e, hiç video çekmemiştim. Öylesine duruyordu. Ah.
İşte bu. Falsoyu görüyorsun. Ah be. Uf, gördün mü? Bak şöyle. Mükemmel. Şöyle pat. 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 Ça. Ah be. Orada bir roket lan. Pat. İşte bu. on dokuz. Şimdi Polonya. Başkenti Warsaw. Hadi başlayalım. Polonya aslında çok iyi bir ülke. Gezmek istiyorum ben bayağı. Tarihi de bayağı iyi. Yani Polonya e, o şeyin adını unuttum. Şimdi Polonya e, Litvanya Birliği diyeceğim. Ama o Polonya değil, başka bir şey, bilmem ne İstan'dı. Ee, ya. Ha, Lehistan. Lehistan e, Litvanya Birliği. Ah be. Şöyle güzel. Böyle şöyle pat pat. Güzel. ona iki. Lewandowski için bir tane saldım. İşte bu. Şimdi İsviçre. Başkenti Bern. Ee, pek de Batı Avrupa olmadı. Orta Avrupa. Or, Avrupa. Orta Avrupa oldu. Sanırım bir sonraki bölümde Orta Avrupa olur. Brah. A iki sıfırmış. E, bu arada İsviçre'nin e, bayrağı e, dikdörtgen olmayan e, üç ülkeden biri. Çünkü İsviçre'nin bayrağı kare. Ondan sonra Vatikan'ınki e, kare. Ondan sonra Nepal'inki de çok garip bir şekilde. Pat. İşte bu altı iki. Pat. Ah, vuramadım. Şöyle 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 hop güm. Pat. Ah be. Şap. Çat. Falso. Puh. Yumuşatalım. Sert.
Pat. Mükemmel. Yumuşak. Yumuşak. Sert. Sert. Ah be, vuramadık. Şöyle yumuşak başlayalım. Şöyle yumuşak devam. Sert. İşte bu. Yumuşak. Yumuşak. Sert. Ah be. Yumuşak. Yumuşak. Sert. Çat. İşte bu. on altı. O Macaristan. Macaristan. İşte bu. Baya Orta Avrupa oldu bu dayı. Herhalde Batı Avrupa'yı göremeyeceğiz. İşte bu. Ya ben ne ara aldım o puanı? Neyse işte bu. Pat. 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 Güzel, iki iki. Yumuşak. Yumuşak. Sert. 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 İşte bu. Pat. Şöyle minik. Pat. Yes. Çat. Al bakalım. Şunu da al. Al. Onu niye saldın? Şunu al. Şunu da. Şunu da. Tamam, yedi iki. Ah be, vuramadık. Piu. Piu. İşte bu. Pat. on üç. Minik şöyle dokunduk. Evet, masamı sarstım. Aa, Yunanistan. Hadi bakalım. İnşallah yani. Oha dayı yavaş. Aa yavaş. Tamam. iki bir. Uf, falsoya gel be. Pat. Şöyle of. Oh. Oh, sweat mode, sweat mode. Terliyoruz abicim, terliyoruz. Güzel. Ah. Terliyoruz. Pat. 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 Ya. Nasıl? beş beş olması gerekmiyor mu abicim? Şike var. Hakemle leblebi mi verdin lan? Ah be.
Evet, şöyle pat. Evet, kazandık. dokuz dakika sürdü. Evet arkadaşlar, videonun başında dediğim gibi video kapağındaki e, ülkeyi doğru bilenlere kalp atıyorum. O zaman görüşürüz. Macaristan'ın başkenti Budapest. Yunanistan başkenti Athena. Onları da söyledik. Hadi görüşürüz.